Teisam Motovlog'dan herkese selam arkadaşlar. Bir gece gazlaması yapmayalım mı? Evet. Motorumuzun sesi. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Tekrardan herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Ya vizör bu yaptı. İnşallah size rüzgar sesi gelmiyordur arkadaşlar. Kameramız çekiyor mu? Evet, çekiyor. Bu ikinci denemem. İlk denememde aksilikler oldu. Kamera kaydı kapattı. 18 dakikalık bir gezi oldu benim için ama boş oldu maalesef. Evet arkadaşlar. Bu Kıbrıs'ta ilk motovlogum. Kanala abone olup ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Rüzgar geliyor mu bilmiyorum ama şu an vizör açık. Birazdan kapayacağım. Bu yaptı vizör. Umarım iyisinizdir. Şöyle bir tur atalım. Motorum Vento GTS 300 arkadaşlar. Türkiye'de bu motor yok. Hadi. Ne yapıyorsun abicim ya? Ne yapıyorsun ya? Ya arkadaşlar zorla başımızı belaya sokacaklar ya. Hadi sana çık geçelim. Hadi canım benim. Hop. Arkadaşlar motor 300 cc ve şöyle bir şey söyleyeyim size. Bir saniye vizörü kapayalım. Evet. Umarım yine rüzgar sesi gelmiyordur. Motorum Vento GTS 300 arkadaşlar ve Türkiye'de bu motorun ikincisi yok. Türkiye'de hiç yok hatta. Size Kıbrıs'tan sesleniyorum şu an. Kıbrıs sokaklarında, malum berbat sokaklarında arkadaşlar. Şu an Mağusa'dayız. Kanalımda ne yapacağız derseniz Kıbrıs'ın güzel yerlerini gezecek.
Motor grup seansları yapacak arkadaşlar. Grup sürüşleri yapacak. Yaklaşık 200 kişilik bir motosiklet grubumuz var. Oba, amcalara selamlar. Ve arkadaşlar, Türkiye'deki gibi değil burası. Çünkü yani polisler motorculara çok bir şey yapmıyor. Yani burada Türkiye gibi değil özellikle. Son bu yapılan şeyden sonra, baskınlardan sonra. Ama bizim burada Kıbrıs'ta böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani motorcuya saygı da var, yol verme de var. Her şey var. Şimdi çıkalım Eneşlek caddeye. Kameramız kayıtta mı? Kayıtta. Ve arkadaşlar dediğim gibi 18 dakikalık bir motovlog çektim ama kamera kayıt yapmamış maalesef. Şimdi gelecek olursak neden ben bu motoru aldım? Hemen size şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben racing bir makine istiyordum. Hatta şöyle söyleyeyim, 200 cc, 125 cc bile olsa okeydim o görünüşe. Bu motorumdan önce ilk kez benim kendi motorum Gilera SP50 oldu. 2008 model, iki zamanlı bir makine. Ya belası çoktu, parçası yoktu. O yüzden baya bir uğraşma gerekti. Ve o motoru sattım. Zaten kafamda bu makine vardı arkadaşlar. Oba, ambulans. Zaten benim aklımda da bu makineden vardı arkadaşlar. Söylediğim gibi. Keşke ilk başta bunu alsaydım, hiç girmeseydim Gilara'ya. Ama ne yapalım, onu test etmiş olduk. Şu an bu makinedeyim. Enduro bir makine. Mutlu muyum? Mutluyum, memnunum. Özellikle halen daha şu an 255 kilometrede sıfır aldım arkadaşlar. Motorun şeyi yakın zamanda gelecek incelemesi. Geçen yıl özellikle ben şey düşünüyordum. Yurt dışından İngiltere'den Racing Lex Moto 125 R getirmekti de dediğim gibi 125 cc bana yetiyordu ama malum son zamlardan sonra bir de burası bir sterlin motor ilk başlarda bana gelişi 70.000 TL'ydi geçen yıl ama Türkiye'deki seçimlerden sonra döviz artınca bana gelişi 90.000 oldu. Vazgeçtim. CBR 500 buldum. Çok uygun bir fiyata. Ama onu da tercih etmedim arkadaşlar. Çünkü gümrüğü 1'e 2. Yani değer miydi, değmezdi.
En son burada almak istedim. En azından işe gidip geleyim, böyle canım sıkıldı çıkayım gezeyim. Hop, bizim motorun aynısından. Yani 2-3 tane var arkadaşlar. Bilmiyorum yani, motordan memnunum. Özellikle aydınlatması full led ve her yerinde, elciklerinde, önünde ve aşağıda koruma takozunun üzerinde de var. Yani küçük bir GS diyebiliriz. Motorun arkadaşlar sesi çok güzel. Üzerine katalizör yok. Orijinal performans egzoza geliyor. Mutlu muyum? Evet, bu motordan kardeş çok memnunum. Zaten Kıbrıs şartları racing makine alsak ya görüyorsunuz yolları, bilmiyorum ne kadar görünüyor da yollar berbat yani racing bir makine için gerek yok. Bak altında enduro var. Yüksekteyim, gördüğünüz gibi araçların üzerinden bakıyorum. Bu da güzel bir şey. Yani yerden yükseğim. Dediğim gibi bu ilk denemem. Şu an kameranın açısı ne durumda hiçbir fikrim yok. Ses ne durumda hiçbir fikrim yok. Kamera olarak SC500X Elite kullanıyorum şu an ve Kıbrıs'ta mikrofon girişi maalesef ki arkadaşlar hiç kimseyi bulamadım yapacak. O yüzden sesimi telefondan kaydediyorum şu an. Görüntüyü de aksiyon kamerasından alıyorsunuz. Bilmiyorum, şu an bende iki tane aksiyon kamerası var. Bunları satıp Güney Kıbrıs'ta 150 Euro'ya aksiyon kamerası buldum. GoPro Hero 9. Yani uygun geldi fiyatı bir nebze. Bilmiyorum, almayı düşünüyorum ama tabii ki yine ne olur ne olmaz bilinmez. Güney Kıbrıs'a malum daha uygun her şeyiyle. Onu alıp ilerletmek istiyorum arkadaşlar işi. Dediğim gibi beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kıbrıs'ta güzel gezilecek yerler vardır. Yani şu an test etmek amaçlı çıktım. Hava biraz soğuk ama üşütmüyor çok. Bir de arkadaşlar ehliyetim yok. Motosiklet ehliyetim yok. Ama bizim Kıbrıs'ta şöyle bir güzellik var. Öğrenci ehliyeti var. Bu öğrenci ehliyeti nedir? Araba dahi alacak olsan ilk başta giriyorsun ve tabelalar soruluyor sana. Bazı sorular soruluyor ve bunları bilirsen pembe bir kağıt veriyorlar.
Bununla birlikte normalde arabayı 21 yaşından yukarı bir arkadaşım, bir akrabam varsa o yanda olduğunda ve araca L koyduğunda sürebiliyorsun. Ben bunu motosiklet için yaptım. Şoför okullarına gittim. Benden 7000, 8000 TL talep edildi. Ben de onu yapmak yerine vergi dairesine gidip motosiklet ehliyeti istediğimi söyledim öğrenciyi. Ve orada bir harç ödemem gerekiyordu. O harcı ödedim. Yaklaşık 1300 TL. Sonrasında ehliyeti aldığım şoför okuluna gittim, araba ehliyetini. Orada da 1500 TL imza parası verdim. Ya şu güzelliğe baksana ya. Ya motorun kendi güzel ve egzoz patlatıyor. Bilmiyorum ne kadar duyuyorsunuz ama yani şöyle göstereyim. Ya abi patır patır orijinal egzoz patlatıyor. Çok güzel bir şey. Nerede kalmıştık? Evet, öğrenci belgesi. Onu gittim çıkarttım ve şu an motora benim bile takmam lazım. Takmıyorum. Zaten polis durdurduğunda da bir şey demiyor. Ve onu çıkarttığımda arkadaşlar 1100 cc'ye kadar şu an motosiklet kullanabiliyorum. Yalnız artçı almadan. Yani ehliyet olmadığı için, öğrenci olarak geçtiği için artçı alamıyoruz maalesef ve sadece kendimiz kullanabiliyoruz motoru. Zaten artçıya ihtiyaç yok. Alıyor muyum? Alıyorum. Yine ama ya biliyorum abim, polisin nerede durduğunu biliyorum. Ya baksana şu güzel sese. Çok güzel ya. Ben uzun yıllardır motosiklet kullanıyorum. Ama debriyajlı ilk kez, tabii ki benden daha iyi sürenler olacaktır. Ben süperim, ben bir şeyim diye söylemiyorum. Asla öyle bir de şeyim yok. Beklentim de yok. Ya abi ben buraya keyif yapmaya geldim. Kameramızı şöyle biraz düzleştirsek nasıl olur? Yani umarım açı iyidir şu an arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok açı hakkında. Çünkü kamerayı telefona bağlayamadım ve buradan kontrolünü yapamadım. Umarım her şeyi görüyorsunuzdur. Yani gördüğünüz gibi Kıbrıs sokakları boş, sakin ve motorcuya saygı gösteriyorlar. Yani motosiklet sürmek gerçekten büyük bir zevk. Mesela şu an evde canım sıkıldı ve kameramı aldım, taktım ve dışarıya çıktım. Bir iki turlayayım. Arkadaşımın eczanesine gideceğim. Nöbetçiymiş. Oraya oturup bir kahve içeyim.
Yani arkadaşlar motosiklet özgürlük. Ya yemin ederim özgürlük. Altın elbiseli adamın da söylediği gibi. Ya abi bütün kutunun içindeyiz. Baksana şu duruma. Özgürlük abi. Arkadaşlar söylediğim gibi bizim Kıbrıs'ta motosiklet grubumuz var. Yaklaşık 200-250 kişilik. Kıbrıs ada geneli, ayrıca benim bulunduğum bölgeye dair bir vardır. Onlarla toplanıp şey yapmak istiyoruz aslında. Şöyle bir turlama. Şu an gazlayamıyorum çünkü rodajdayım. Motor 260 bin değilim. 260 bin kilometrede. 260 kilometrede pardon. Rodajını yaptıktan sonra bakacağız. Motorun maksimum hızı fabrika verilerine göre 140 kilometre hız saatte. Ya tabii ki yani şu an 100 kilometreye kadar çıkıyorum rodajda. 6000 devirde. Ya bilmiyorum o hızları aşar mı, aşmaz mı hiçbir fikrim yok. Ama hızla istesem abi rezil aldım. Şu an baksana bak, arabanın üzerinden tavana bakıyorum. Yüksekteyim, sürüş çok rahat, oturuş pozisyonu çok güzel. Ya abi ne gerek var? Racing şöyle yatıp kalacaksın. Tabii ki onda zevki var. Yani istiyorum. Bir de benim ailem motosiklete karşı. Daha önce yeğenimi rahmetli oldu ve 50 cc motosiklete rahmetli oldu. Yani bu yüzden babam biraz karşıydı motosiklete. Kendi sürüyor mu? Sürüyor köyde. Zaten onun motosikletini de sürüyorum ben. Ama o karşıydı. Köyde sürüyordum ama Mağusa'ya gelince, işin içine şehire girince şehir tehlikeli, şehirde süremen, edemen diye bayağı bir söylendi. Ben de ilk aldığımda, scooter aldığımda gerçekten korktum. Ya şehirde hiç kullanmadım. Nasıl olacak? Nasıl bitecek? Gerçekten korktum ben de. Ama o çıktığımda trafiğe onları izledim. Yani delilik yapmıyorum. Bak akıllı şu an abi 42 kilometre gidiyorum şehir içi. Ha evet, biri gelir sarhoş vurur eder. Abi riski var mı? Var. Her şeyin riski var abi. Sen arabada gidersin. Karşıdan alkollü biri gelir. Senin hiçbir suçun yokken kafa kafaya çarpışırsın. Oldu da bitti. Arkadaşlar bu arada sesim kesik kesik gelebiliyor. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz da. Yollardandır. Yollar berbat.
Zaten o yüzden bu makineyi tercih ettim. En azından durma kalkma derdim yok. Dümdüz gidiyorum. Yüksek ve üzerinde enduro lastikler var. Onları değişmek istiyorum çünkü ya arka frene bastığımda direkt kayıyor. Mesela bak, çıkacak hem vazgeçti. Bak yerdeki bunu görürken de direkt benim aklıma ne geliyor? Zafer Akçay. Tabii kaçıyorum bunlardan. Bak bir sürü yolum var. Buraya girip de risk atmaya değer mi? Değmez. Buradan gittiğimizde Güney Kıbrıs'a gidiyor arkadaşlar. Yol sınır kapısına. Hemen şuradan da kaçalım şunlardan.